Vedalaşma ve tevdi edilen emanet. Şüphesiz Resulullah'ın bu gayretleri sadece Mekke ile sınırlı değildir. Medine başta olmak üzere o günkü muhataplarının tamamı için geçerlidir. Günlerin gruba kaydığı bu demlerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem etraf kabile ve devletlere ashabını gönderme işini daha da sıklaştırmış, neredeyse hemen her gün Medine'de yeni bir heyet kabul eder olmuştur. O günkü Mekke ve Medine nüfusunun ortalama on bin olduğunu düşündüğünüzde, Veda Haccı günü Arafat'ta toplanan mahşeri kalabalık, böylesine bir gayretin kısa sürede devşirilen meyvesinden başka bir şey değildir. Diğer taraftan onun bugünlerde bir vedalaşma süreci yaşadığına da şahit olmaktayız. Bilhassa etraf kabile ve devletlere gönderdiği insanlarla uzun uzadıya sohbet eder, onları şehrin dışına kadar uğurlar ve ayrılık vakti geldiğinde onları helalleşerek gönderirdi. Kur'an'ı şu dört kişiden alın diyerek nazara verdiği ve helal ile haramı da en iyi bilen insan olarak anlattığı Hazreti Muaz'ı Yemen'e gönderirken birlikte yola çıkmışlar ve Hazreti Muaz'ı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şehrin dışına kadar uğurlamıştı. Hatta yolda ilerlerken sen ehli kitap bir topluluğa gidiyorsun. Ne ile hükmedeceksin diye sormuş. O da Allah'ın kitabı cevabını vermişti. Peki onda bulamazsan? Resulünün sünneti. Ya onda da bulamazsan? İçtihad ederim. Kur'an ve sünnet kültürünü özümsemiş bir sahabe olarak Hazreti Muaz bu iki kaynağın kendisine kazandırdığı birikim üzerinde içtihat edeceğini söylediğinde Resulullah'ın onayını almış ve artık ayrılık vakti gelmişti. Derken Sultan-ı Resul ile vedalaşan Hazreti Muaz yola revan olmuş gidiyordu ki arkadan "Ey Muaz!" diye çağrıldığını duyunca Allah Resulüne döndü. Medine'ye geldiğinde beni bulamayacaksın diyordu. Şu mescidimle kabrimi ziyaret edersin. Hazreti Muaz'ı buz gibi terleten cümlelerdi bunlar. Ayrılırken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir ayrılıktan bahsediyor ve adeta onunla da helalleşiyordu. Her beşer için mukadder olan yolculuk Allah Resulü için de gelip çatmış, Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem vuslata hazırlanıyordu.
Bu süreçte onun önceden toprağa emanet ettiği ashabına yaptığı ziyaretlerini sıklaştırdığını, Cennetül Baki ve Uhud'a daha sık gittiğini de görmekteyiz. Adeta o sallallahu aleyhi ve sellem henüz hayatta olan ashabıyla vedalaşıp helalleştiği gibi mezardakilerle de hasbihal edip helalleşmekte, dünya ve içindeki her şeyle vedalaşmaktadır. Derken vedalaşa vedalaşa yeniden Mekke'ye kadar gelmişti. İlk defa hac vazifesini ifa edecekti. Arafat'a yürümeden önce Hacun'a geldi. yirmi beş yıl aynı yastığa baş koyduğu annemizin, Hatice validemizin kabrinin başında durdu ve uzun uzadıya ona da dua etti. Onun için Hacun aynı zamanda iki oğlunun da bulunduğu mekandı. Belki de onlara nazar ederken kelam-ı nefsi olarak kavuşmaya az kaldı, çok geçmez görüşürüz diyordu. yirmi üç yılın hasılatı Arafat'ta toplanmıştı. Mübarek dudaklarından dökülecek cümleleri birer emanet olarak taşıyabilmek için yüz bin ashabı durmuş, pür dikkat onu dinliyordu. Ey insanlar diye başladığı hutbesine, bu yıldan sonra sizinle burada bir araya gelebileceğime ihtimal vermiyorum diye devam etti. Oturup kalkışında, sesinin iniş ve çıkışında ve jest mimiklerinde ayrılık emaresi okunuyordu. Zaman zaman vazifesini yapıp yapmadığını onlara soruyor ve Arafat'ta bulunanları da şahit tutuyor, ardından da Allah'ım sen şahit ol diyordu. Burada bulunanlar bulunmayanlara da ulaştırsın muhtevalı beyanları da bu vedalaşmanın başka bir boyutunu ifade ediyordu. Cuma günüydü. Güneş gruba doğru kayarken vahiy meleği Cibril Emin Kur'an'a ait son emaneti getirmişti. Allah Celle Celaluhu artık bugün kafirler dininizden umutlarını kestiler. Onlardan korkmayınız. Ancak ve yalnız benden korkun. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve din olarak da yalnız İslam'dan razı oldum diyordu Yüce Mevla. Anlaşılan bu Hira Sultanlığında başlayan sürecin son meyvesiydi. Kulağına ilişir ilişmez bir kenara çekilip de ağlaşanlar vardı. Hıçkırıklara boğulmuş bir kenara çekilip gözyaşı döküyorlardı. Zira sözden anlayanlar bunu da anlamıştı. Resulullah'ın da gözünden kaçmamıştı ve yanına yaklaştığı Hazreti Ömer'e "Niçin ağlıyorsun?" diye sordu. Hayranlıkla baktığı Resulullah'a dönen Hazreti Ömer, "Ağlıyorum" dedi. Çünkü şu ana kadar biz dinimizde sürekli bir ziyadelik yaşıyorduk. Şimdi anlıyoruz ki din tamam olmuş. Tamamlanan her şey ise bundan sonra noksanlaşma süreci yaşayacak demektir. Ömer ferasetiydi, karşısında gizlenecek bir durum kalmamıştı.
Döndü ve doğru söylüyorsun buyurdu. Tabii ki Resulullah da doğru söylüyordu fakat burada söylenmesi gereken bir başka doğru daha vardı. Resulullah'ın tebliğ ettiği bu dava Mekke ve Medine ile sınırlı kalmayacak, dünyanın dört bir bucağına ulaşacaktı. Rüyalarını süsleyen bu hakikati ifade ederken bir gün doğu ve batısı ile birlikte yeryüzü bir ekran gibi benim önümde temessül etti ve ümmetimin ben onun doğu ve batı her yanına gittiğini gördüm buyurmuştu. Şimdi sıra birer emanet olarak aynı hakikati herkese tevdi etmeye gelmişti. Sevinç ve hüzün birbirine karışmış, Arafat'ta tarifi imkansız bir lahutilik hakimdi. Zira dalga dalga vedalaşmış ve yine ayrılık vakti gelmişti. İlk defa buluştuğu ashabıyla helalleştiği bu zeminde bir kez daha onlara döndü. Benim vazifem tebliğ etmek. Hidayeti verecek olan şüphesiz Allah'tır buyurdu ve yine ey insanlar diye tekrar seslendi. Dikkat edin diyordu. Şunu iyi bilin ki benden sonra ne bir peygamber gelecek ne de sizden başka bir ümmet söz konusu olacaktır. Ancak hiç şüphe yok ki bu din veya bu iş gece ve gündüzün ulaştığı her yere ulaşacaktır. Allah Celle Celaluhu yeryüzünde kerpiç ve tuğla benzeri su ile yoğrulmuş herhangi bir malzemeyle inşa edilmiş her eve, deve tüyü, keçi kılı veya koyun yünü cinsinden örülmüş her bir çadıra bu dini ulaştıracaktır. Ve yine onunla insanları el üstünde tutulan birer aziz kılacak veya itibarını yitirmiş birer zelil haline getirecektir. O izzette İslam aziz olacak ve yine o zilletle küfür de zelil kalacaktır. Bu beyanlarını Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem herkesle vedalaştığı Arafat'ta söylemesinin ayrı bir anlamı vardı. Binbir ıstırap ve çileyle yoğrulmuş yirmi üç yılın semeresini ortaya koymuş ve bu beyanlarıyla o sallallahu aleyhi ve sellem alem şumul davasının hedefine ulaşabilmesi için şu mesajı veriyordu. Bu iş teoriden ibaret değil. Uygulaması ortada. Demek ki olabiliyor. Bu işin nasıl gerçekleştiği aşikar. Metodu da belli. Öyleyse bundan sonrası size emanet. Alın bu davayı, yeryüzünde hiçbir ev ve hiçbir çadır kalmayıncaya kadar dünyanın her yerine siz taşıyın. Onun bu mesajını çok iyi kavrayan ashabı o günden sonra dünyanın dört bir yanına dağıldı. Hicaz'da çok azı kaldı ve Çin'e kadar gittiler. Bugün nerede onun adına bir hareketlilik varsa o gün oralara kadar giden sahabenin bereketidir.
Bir bayrak yarışı halinde sancak elden ele, dilden dile günümüze kadar geldi. Onun bu hedefini gerçekleştirebilmek için bugün alın teri dökmek, Resulullah'ı rehber olarak gören herkesin üzerinde bir vecibe ve vazifedir. Bu yol peygamber ve ashabının yoludur. En katı kalpleri bile ısıtan şefkat güneşinin emanetidir. Hedefi her gönüle girmektir. Gönüller fethi ancak bu yolla mümkündür. Nasıl yürüneceğini gösteren odur, mücerreptir. Ancak sabır, metanet, fedakarlık, İsar, sebat ister. Peygamberlerin yürüdüğü şehrahtır. Meyvesi rahmeti Rahman ve dar-ı cinan. Kut-u gıdası sohbeti canan. Neticesi makbulü insü candır. Bu yolun yolcularına binler selam. Sallallahu aleyhi ve sellem.